Teknolojiden anlamayan adamdan herkese merhaba.
Merhaba.
İşte Sony Xperia Premium.
Z5 Premium model.
Evet, bu şu andaki en son model Xperia.
Aynen.
Şöyle bir önce dış özellikleri, parmak izi.
Telefon tip olarak Sony Xperia'ya benziyor.
<laughs> Klasik bir Sony Xperia.
<laughs> Ama şöyle söyleyeyim.
Sen de dursun telefon şimdi.
Hani abartmak gibi olmasın, bir aynalı aynalı böyle hani bir şey ateş ediyor Ferrari gibi derken orada Ferrari var.
Ateş ediyor. Arkada da orada bir şeyler görünüyor mu?
Gözüküyor ya şu kırmızı olan. Bu arada benim bu selfie çubuğum, turist çubuğum, böyle turist gibi geziyorum böyle.
Evet. Şimdi Xperia Z5 Premium'un öne çıkan özelliklerinden bahsedelim hemen.
Öne çıkan özelliğinden bahsedeyim mi? Bir açma kapama tuşunda uyku modunda parmak izi okuyucusu var. IP65, IP68 sertifikaları biliyorsunuz.
Su toza dayanıklı.
Anlattık IP65 68 ne demek olduğunu. Sony M4 Aqua incelemesinde. Su ve toza dayanıklı.
Şimdi performansından başlayalım. 810, Snapdragon 810 işlemcisi var.
Evet.
Gayet güçlü bir işlemci.
8 çekirdekli.
8 çekirdekli, at koşturuyor.
Ateş ediyor.
3 GB RAM'i var. Benim takık olduğum konu o. 3 değil 4 olsaydı daha yüksek performans elde ederdi diye düşünüyorum. Çünkü 4K bir telefondan bahsediyoruz. Hem ekranıyla hem de video çekme performansıyla.
Aynen 4K ha. Dünyadaki ilk 4K telefon bu ekranlı.
Evet, bayağı.
Bu arada onu da söylemeyi unuttuk ilk baştaki. <laughs>
<laughs> Evet, öyle bir özelliği de var işte ya.
Ya işte hani kullanırsanız 4K olunca PPI'yi de 806 oluyor bu arada.
Yani 400'lü PPI'lardan hop 800'lere çıkıyor.
500'de hadi neyse. En fazla 500 gördük.
Neredeyse iki katına çıkıyor.
İki katına çıkıyor.
Fotoğraf makinesinde çok önemli iş yaptı burada. Yani ne zaman, hatta niye bu kadar geç kaldı onu anlamış değilim. Alfa serisinde elde ettiği tecrübeyi telefona adapte ettiler. Yani alfa sensöründen içine gömmüşler bunun.
Ben bir tane bir fotoğraf çekeyim de.
Çeksen de o arada fotoğrafı. Ben anlatayım. Alfa serisi fotoğraf makineleri çok tuttu biliyorsunuz Sony'nin. İşte buradaki tecrübesini telefona yansıttı. 23 megapiksel arka kamera, 5 megapiksel ön kamerası var. Hatta fotoğraf kalitesine ve sensörüne o kadar güveniyor ki 5x dijital zoom'a bile diyor ki hiçbir şey anlamayacaksın. Optik yapılmış kadar kaliteli yapıyorum diyor. Hatta şu Ferrari'yi sen çekseydin gidip ya.
Yanından mı çekeyim?
Ben anlatmaya devam edeyim. 200 GB'a kadar arttırılabilir hafızası var. 32 GB dahili hafızası var Sony Xperia Z5 Premium'un. Artık 32'de böyle bir standart olmaya başladı gibi ama arttırılabilir hafızayı bazı telefon markaları kaldırmaya da başladı. Bence kaldırılmamalı. Micro SD'ler gayet iş görüyor zira. Önemli diye düşünüyorum. Sony Xperia Z5 Premium'un 3480 mAh pili var.
Evet.
Neden? Çünkü 4K ekranı koydum mu pil bayağı cayır cayır gidiyor.
Evet. Cayır cayır gidiyor. Bir de bir şey.
Bunun ekranı ne kadar Ekin?
5.5 inç. Fotoğrafları alta koyacağız yine link olarak da. Bu Ferrari'nin 5x zoom yapılmış logosu. Aynı. Arabayı bak buradan çektim. Normalde mesafem buydu. Bu 4x zoom.
Bu da 5x zoom. Al.
Ya buna hep hizmet ya Ekin ya.
Vallahi dev hizmet ya. Ferrari de Ferrari'ymiş yalnız da.
Hakikaten ha, cayır cayır ha.
Baksana ateş ediyor.
Ha, kırmızı klasik.
Gorilla Glass değil de bunda başka bir koruma sistemi falan var.
Yeni geliştirdikleri.
Alta yazsın hani biz alışkın olmadığımız için.
<laughs> Cümle olarak cümle içinde kullanamıyoruz biz o lafları.
Cümle. Kullanamadık.
Ama 180 gram ağırlığında onu söyleyelim.
180 gram. Yani ve oturaklı hakikaten şu etrafın
Yani tasarımı falan bayağı premium olmuş yani.
hakikaten premium yani. Ben
Şimdi sen bunu tut, bu sefer ben bir şey deneyeceğim.
tamam.
Çok kısa bir 4K görüntü çekmeyi deneyeyim. Bakayım hani bir error bir şey olacak mı?
Ha, bir o da var değil mi?
Biliyorsun bizim öyle bir problemimiz var Xperia serisiyle.
Ya millette ne para var ya.
Peki.
Efendim.
Hayata bakışım değişti.
Değil mi?
Kaydettim. Bir dakikalık görüntü kaydettim.
Ayrıntılarına bakalım mı?
Kaydederken bir iki tıkladı.
Aa.
Evet, kayıda yansıdı mı onu bilmiyorum.
Yapılmaması gereken hareketler. Kayda yansımışsa. Biz ham kaydı direkt aşağı koyalım mı? Nasıl alacağız? Söyleyelim.
Alalım da bu nasıl alırız, bu kaç gigabayttır bilmiyorum şu anda.
Yani bir dolar bir dakikası bir gigabyte falan.
<laughs> Bayağı öyle.
Dakikası çok pahalı ya. Şimdi bu ön incelemede aslında. Biz bunun hani detaylı incelemesini tabii ki de çekeceğiz.
Tabii ki.
Şimdi biz bunu fuar alanından kaçırdık biz bu telefonu.
Ekran kalitesi falan gayet.
Hani cam mekanda falan inceliyoruz. Şimdi panelde falan inceledik. Biz bunu...
Basın telefonu da değil.
Evet.
Hani bu bayağı <laughs> özel telefon.
Araklama bu. <laughs> Özel telefon.
O yüzden Antutu falan yüklenmiyor. Bunlar hep böyle benchmark testleri yapacağımız hiçbir şey içine install edilemediği için onları da yapamadık.
Evet. Benchmark yüklenmiyor.
Dediği gibi biz ön incelemesini yaptık.
Fiyatı 3000 liranın altında olması bekleniyor telefonun bu arada.
Evet.
Bu iyi bir şey.
Ekim, Kasım ayında en geç ve piyasada olacak. Çok uzak değil yani piyasaya çıkış tarihi.
Hı hı.
Sony Xperia Z serisinde bence en iyi noktada. Bu arada 4K video sonrası bir ısınma hissediyoruz burada da.
Evet. Ama Snapdragon olduğu için ben ona makul gözüyle bakıyorum.
Bu arada ısınıyor, bozulur anlamında değil, yanmıyor ısınarak.
Evet, merak etme.
Yani öyle bir durum yok. Genel telefonlar için hani yandı telefonum bir tek elini rahatsız eder. Hani başka markalar için de aynı şey söz konusu.
Aynen.
Ciddi ısınıyor telefonlar çünkü. Ama sorun çıkartmıyor. Bunu da öğrendik bilenlerden. Yani aklımıza gelen ilk intibası bu. Ama Sony standı videolarımızı da seyretmeyi ihmal etmeyin.
Tabii tabii.
Çok güzel videolar geliyor.
Dediğimiz gibi bir de bu ön inceleme. Hani ne gördüysek ilk başta onu söyledik. Hani detaylı kullanmadık, şey yapmadık. Onu da belirtelim. Hadi kendinize iyi bakın.
Hadi.
Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İFA videoları seri.
Evet, onu biz çalma listesi olarak koyarız böyle. İFA 2015'te oradan izlersiniz zaten.
Aynen öyle. Hadi görüşmek üzere.
Akıllı top videosunu da izleyin.
Ha, o çok güzel oldu ha.
O güzel.
Geri geldik.
Evet, şimdi bir anda son dakika haberimiz var.
Evet. Duyuru.
Altta fıt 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 yazar Gönenç onu son dakika diye. 4K değil çektiğimiz görüntü 1080p.
Evet.
Fakat nasıl ayarlandığını da bulamadık.
Aşağıda var.
Bütün örnek fotoğraf ve videoyu Ferrari'yi ateş gibiydi valla.
Video aşağıda var.
Yanıyordu kırmızı.
Aynen. Bakarsınız.
Bakarsınız, izlersiniz.
Evet.
Evet.